Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşları bir daha salacağız. Kuşlar çok acıkmış galiba. Çıkmak istiyor. Şimdi ben balkon açıp çıkartacağım. Şimdi balkon açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, balkon açtım. Kuşlar çok aç şu an. Şöyle tutayım. Onu sudan içmişler. Dur. Dur. Çek. Yumurta yapmışlar mı? Bir dakika. Yumurta yok. O yemlik. Bomboş. Şimdi arkadaşlar, şimdi kapısını kapatayım. Yemliğin içine çok azıcık yem koyacağım. Balkona çıkartacağım kuşları. Bir dakika. Evet arkadaşlar. 1,5 avuç falan koyacağım. Az yem koydum. Şimdi balkona götürüyorum yemi. O havada baya kötü kargalar var yanında ya. İnşallah karga gelip bir şey yapmaz. Sularını tam vitaminli su içmişler baya. Şu anda hayvanlar çok aç arkadaşlar. Şöyle oraya atacağım yemleri, oraya gitsin. Direkt balkona çıkar. Uf. Ama birazcık toparlanma var. Vitamini yedi ya. Ben şimdi oraya doğru. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Aha, yemliği gördü. Şey oluyor ya. Yansıyor. Şey oluyor. Parlıyor, çok parlıyor. Şöyle yem atayım. Yemliği yanıma alayım. Gel. Şöyle dışarı çıkayım. Suyu içiyor. Düzelecek ya. Yani yeni yemiyordu ama suyu mecburen içiyor artık. Gel. Hemen içeri giriyor ya. Dışarıda durmayı fazla sevmiyor arkadaşlar. Aha, karga geldi.
Böyle tutuyorum. Ama bugün hava baya birazcık kapalı. Erkek nerede ya? Gel. Hah, geliyor. Uçmaya çalışıyor. Kanatları da çıkmaya başladı. İnşallah böyle salacağım ben bunları. İnşallah kaçmazlar ya. Çıkmaya başladı kanatları. Havalanıyorlar da. İnşallah kaçmazlar. Çatıya bıraksam düşerler. O yüzden bırakmıyorum. Ama yani böyle de inşallah kaçmazlar. Yavruyu yapsalar. Yavruyu yapsalar yapacaklar. Yavrularını uçuracağım da arkadaşlar. Yavruları yapmadılar daha. Aha. Her gün böyle arkadaşlar. Her gün çiftleşiyorlar. Ama hala yavruyu yapmadılar. Böyle yavruyu yapıyorlar. Yani çiftleşiyorlar ama yavruyu daha yapmıyorlar. Dün bir tane, 2 gündür bir yabani var arkadaşlar. Dün videodan sonra birazcık saldım. O yabani geliyor habire yem yiyor. Habire kovuyorum ama yine geliyor. Evet arkadaşlar, video çok uzun oldu. Böyle kuşları salıyorum. Görüşürüz. Bay bay.